Çelik yelekler arabada mı?
Arabada baba.
Zaten şunları niye çıkartıyoruz hiç anlamıyorum.
Neden komiserim?
Birbirimizi doğru düz özleyemeden yeni bir operasyon haberi geliyor. Ondan sonra tekrar kavuşuyoruz da ondan.
Ya ben bir de o çelik yeleklerine sabah kadar kanepe duymuşum. Böyle kaburgam böbreklerim birbirine girdi, o ne ağır bir şey şöyle ya.
Ya Cem ne adamsın ya.
Memoli!
Aa, Eleni'yi unuttuk ya.
Unutmadık oğlum, Eleni burada kalıyor.
Beni bırakmayın burada, ben de sizinle geleyim.
Eleni demin sana sade bir Türkçeyle ve vücut dilimin yardımıyla anlatmaya çalıştığım gibi bu tamamen senin dosyanın dışında bir operasyon. Onun için biz gideceğiz, sen burada kalacaksın.
Hayır değil, canavarların elinde bırakmayın lütfen.
Canavarlar mı?
Abicim dur ya, dur canımı çıkarma. Dur bir dakika ya. Dursana, dur, dur be.
İşte yakaladım.
Dur.
Mama!
Mama mı?
Hanımefendi çantanızı alabilir miyim? Buyurun.
Affedersiniz, ben komiser Memoli'ye bakmıştım.
Komiser Memoli'ye.
Hı hı.
Affedersiniz, siz polis misiniz?
Nasıl yani?
Eğer polis değilseniz Mehmet Ali komiserime Memoli demezseniz iyi edersiniz. Yalnızca iş arkadaşları ona Memoli diyebilir.
Anlıyorum.
Memoli komiserim... <laughs> Mehmet Ali komiserim 3. katta.
Üçüncü kat, tamam. Hadi çocuklar.
Yakalayamazsın diyordunuz. Nasıl yakaladım ama 2 dakikada ikinizi birden ha?
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Ne? Demedim mi?
Demedim tabii.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika sakin olun. Sakinleşin, sakinleşin. Sakinleştik. Hazır sakinleştiğimize göre ben de sakin sakin sormak istiyorum. Tayfuncuğum, ben az önce merdivenlerden inerken fevkalade telaşlı bir şekilde nasıl bağırıyordum etrafa?
Yanılmıyorsam komiserim acele etmeliyiz. Yok yok, çok acele etmeliyiz demiştiniz.
Yanılmıyorsun Tayfuncuğum. O zaman ben birazcık bağırmak durumundayım, değil mi?
Bağırmak durumunda mı kalıyorsun?
Avni! Rambo! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Vallahi benim bir suçum yok abicim ya. Bu basketbol topu kapalı toparlak kapı bizi kovaladı işte yine durup dururken her zaman gibi yani.
Ne?
Yakalayamazsın diyordum, bak nasıl yakaladım ikinizi birden ha?
Ne? Ben niye yine böyle şaşkın kuzular gibi neylemeye başladım ya?
Şaşkın kuzular gibi mi komiserim?
Ne ne diye.
Ha, anlıyorum komiserim.
Beni 5 dakika tutukla değil, 5 dakika şu dosyayı tut dedim.
Ne? Bak gördünüz mü, size de bulaştı işte.
Sen beni yanlış anladın herhalde. Cem, Memoli'ye benzeyen deliye ne deniyordu?
Kimi? Bana benzeyeni mi?
Zır deli.
Ha tamam, zır deli. Sen beni yanlış anladın Rambo. Ve zır deli gibi bağırıp kovalamaya başladın.
Sen niye kaçtın o zaman? Kaçmasaydın ben de yanlış anlayıp seni kovalamak zorunda kalmazdım, öyle değil mi?
Hey!
Sen böyle Memoli gibi...
Zır deli.
Neyse, ikisi aynı şey.
Aşağı yukarı.
Cem!
Pardon.
Sen zır deli gibi bağırınca beni çok korkuttun. Ben de kaçtım.
Evet! Leydi çok haklı. Ben de korktum abicim. O yüzden kaçtım ben de.
Olsun. Yine de nasıl yakaladım ama 2 dakikada paket yaptım size ha?
Ne? Bir daha biri ne ederse vallahi nezarethaneye atacağım ha.
Ne?
Baba, pardon baba, ben refleks olarak.
Ya arkadaşlar bir baksanıza siz, bakın buraya.
Ya Memoli abi ya, şu polis okulu bana çok yaradı biliyor musun ya?
Abi. Abi bunu da açsana ya.
Memoli abicim.
Memoli abi. Bu beni bağladı böyle
Ya Memoli abi ya.
Bunu hemen alın eve götürün, eğer yolda sorun falan çıkaracak olursa getirir buraya nezarethaneye atarsınız.
şey.
Baş.
Bence hemen nezarete atın, bu problem çıkarır ya.
Yürü.
Memoli abi akşam unutma ödevlerimi yapacağız, tamam mı?
Hadi yürü hadi.
Tamam Rambocuğum hadi hadi.
Ödevlerime yardım edeceksin ha.
Hadi.
Ya haklarımı okumayacak bunlar ya.
Memoli abi size böyle operasyon öncesi güç çay olması açısından birer çay takdim edeyim mi?
Hemen yok ol Avni. Yok ol Avni.
Ya ama ben de yok abicim.
Yok. Eleni hadi sen de yukarıda bekle bizi, tamam mı?
Peki Memoli. Aa, Memoli.
Efendim Ege güzelim.
Çok dikkatli olun, tamam mı?
Tamam.
Akşam yine sen de kalırsam. Belki bir film seyrederiz, değil mi?
Yapma. Abicim.
Tamam. Hemen yut o ıslığı abicim, hemen yut. Senin de dişlerinden bir tekinin bile göründüğünü görürsem arşivde fotokopi makinesinin altında ezilirsin ona göre, tamam mı?
Emredersiniz komiserim.
Hadi gidelim. Kuşlar çoktan uçtular bile, hadi.
Bir şey söyleyeceğim baba. Ya bana öyle geliyor ki sen bu Gülsüm'e bir an önce ulaşmak için Kürşat'ın sahiden de kaçmasını istiyorsun.
Ne? Ya yürü Cem, hadi yürü ya.
Merhaba Mehmet Ali Bey.
Baba sen de benim gibi düşünüyorsun değil mi?
Eğer Kürşat karısıyla çocuklarını Gülsüm'e karşı korumamız için bize gönderdiyse...
Ve de Gülsüm Kürşat'ı karısıyla çocuklarının hayatı karşılığında mahkemede lehine tanıklık yapmaya zorluyorsa...
Gülsüm ya da en azından bizi Gülsüm'e götürecek ipuçları şu anda adliyenin etrafında bir yerlerde bizi bekliyor.
Aynen öyle Cem. Aynen öyle. Hadi giyin şunları da bir an evvel gidelim hadi.
Günün ikinci tur çayları da geldi. Buyurun Lady Eleni, hemen size bir tane kurtuluş çayı takdim edeyim.
Kurtuluş çayı mı?
Evet, az önce o bizim basketbol kafalı Pembo Rambo'dan kurtulduk ya. Değil mi?
Ha tamam. Önce misafirleri ver Avni.
Misafirlere? Aa, misafirlere tabii. Yalnız dikkat ettim. Siz kendinize bu yenge imajını verdiğinizden beri pek bir değiştiniz. Pek bir bize benzediniz Lady Eleni.
Yenge imajı mı?
Ha, yani şimdi önce misafire ikramda bulunmak bizde adettir de. Hani size bunun nişanlınız... Pardon, herhalde Memoli abim öğretiyor size bunları.
Avni ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ha, bu daha iyi ama ne kadar güzel değil mi?
Τώρα εσένα θα σου δώσω μια πάρα πολύ δυνατή σφαλιάρα και ύστερα θα σε πετάξω έξω από το παράθυρο.
O ne demek şimdi?
Sen de beni anlamadın değil mi Avni?
Yok, şimdi benim Yunancam sizinki kadar köklü ve kuvvetli olmadığı için ben anlayamadım tabii Lady Eleni.
Türkçesini de duymak ister misin?
Tabii, niye olmasın?
Yaklaş o zaman.
Benden sonra tekrar et. Tamam.
Tamam.
Tamam. Τώρα εσένα θα σου δώσω μια πάρα πολύ δυνατή σφαλιάρα και ύστερα θα σε πετάξω έξω από το παράθυρο.
Τώρα sana
Yani seni şimdi
Şimdi bir dakika. Peki Esena mı yoksa Tora mı seni demek oluyor?
Εσένα seni demek oluyor.
Esena seni demek oluyor. Ha, tamam şimdi. Tora sana...
Çok kötü.
Çok kötü.
Çok kötü. Devam ediyoruz bir daha.
Devam ediyoruz.
Τώρα εσένα θα σου δώσω μια πάρα πολύ δυνατή σφαλιάρα και ύστερα θα σε πετάξω έξω από το παράθυρο.
Tora mesela.
Seni çok kötü döverim ve camdan dışarı atarım.
Seni çok kötü döverim ve camdan dışarı atarım.
Avni.
Aa, Avni'nin Yunancası da Avni mi demek oluyor?
Seni çok kötü döverim ve camdan dışarı atarım.
Şimdi seni çok kötü döverim ve camdan dışarı atarım Avni. <gasps> Tamam, ben anladım şimdi. Şey yaptım.
Hadi çay götür.
Baş üstüne, baş üstüne. Hanımefendi, bu da sizin çayınız.
Ah, zahmet ettiniz.
Çocuklar için de sütlü koka yaptım.
Kakao mı?
Ha, koka hem de sütlü.
Kakao demek istediniz herhalde.
Kakao mu?
Avni. Γρήγορα γρήγορα.
Her neyse canım, ne fark eder? Ha kokoa ha kakao değil mi? <laughs> Saygılar efendim. Gırı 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 gırı.
Bu dosyada yazılanlar film gibi biliyor musunuz?
Film gibi mi?
Hı? Yani kocanızın kimliğini saklaması, sonra azılı bir suçlu çıkması filmmiş gibi heyecanlandım.
Ben de film olmasını isterdim. Ama hepsi gerçek. Ve ne yazık ki çocuklarım kendilerini o hak etmedikleri maceranın tam ortasında buldular.
Çok affedersiniz.
Abi açırız, adam gelecek şimdi ya. Dur abi ya. Korkudan elim titriyor. Parayı bir türlü yerine tutturamıyorum. Alo Ahmet, abin orada mı? Şu anda burada yok. Sağ ol. Abin aşağıda değilmiş. Dur tamam. Hadi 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 hadi. Hadi. Aa, Avni.
Durun lan! Durun, kaçmayın! Ulan 2 dakika nöbetlerimizi boş bırakıyoruz. Anında çakal gibi üşüşüyorlar ya! Durun lan! Oo, arkanam gelmiş.
Selamünaleyküm Avni. Biz Memoli'ye baktıydık.
Aa, Memoli abim şu anda operasyonda abicim.
Ha, operasyonda mı?
Ya vallahi 5 dakika önce gelseydiniz yakalardınız. Şans işte.
Tüh be.
Ya. Ama geçin bekleyin isterseniz odasında abicim.
Peki çok sürer mi Memoli'nin dönmesi?
Ha, o operasyondan sonraki pansumana bağlı abicim.
Anlamadım. Pansumana mı?
Pansumana mı?
Ha, şimdi Memoli abimin operasyon sonrası pansumanları herkes tarafından bilinir zaten.
Ha.
Ha.
Neyse o zaman biz biraz orada oturalım, bekleyelim. Tamam.
Tabii abicim, buyurun buyurun geçin.
Gel Esra.
Zaten Lady Eleni de içeride.
Kim?
Lady Eleni.
Lady Eleni mi?
Ha.
Memoli'nin nişanlısından bahsediyor.
Ha, tamam. Yalnız dikkatli ol Esra. Memoli bu nişanlı olayına fena bozuluyor biliyorsun.
Ha.
Uyardığın iyi oldu aslında.
Buyurun, buyurun abicim. Buyurun geçin buyurun.
Hadi gel Esra.
Hadi uğurlar ola.
Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Sen bir şeye mi baktın arkadaşım?
Bu makine neyin nesidir diye merak ettim sadece.
Sana ne?
He?
Sana ne?
Yok yani birden gözüme çok teknolojik bir makine gibi göründü de ondan şey ettim yani.
Evet, gerçekten de çok teknolojik bir olaydır. Yani hem de acayip böyle teknolojik bir olay. Yani burasından böyle parayı atınca burasından böyle kendinden çayla kahve akıyor abicim.
Abu, esasdan mı?
Ya esasdan vallahi sahiden de.
Yani buraya böyle para atınca buradan çay dökülüyor öyle mi?
Ha aynen öyle canım kardeşim. Aynen öyle. Çok teknolojik. Ama bizim çaydan kahveden çok bizim böyle canını susamış arkadaşların bir uğrak yeri burası aslında.
Ha, anlıyorum.
Ya.
Ya sen anlatınca birden canım çekti biliyor musun?
Ne anlıyorsun?
Biz bunu neresine sokuyorduk parayı?
Ya abicim versen şunu bana, versen şunu bana. Al şunu da. Çabuk takıl ağanın peşine. Yoksa saçların kemerimi süsleyecek.
Ay, tamam tamam.
Hadi. Hadi.
Ana.
Saçların kemerimi süsleyecek. Saçların kemerimi süsleyecek. Gel buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.